Sonunda
Garip bir yerdeyiz kanka biz. Hiçbir şey ne kullanacağımızı
Kanka bura çok labirent gibi amına koyayım.
Hep biz şu an.
Ev çok büyük ama.
Ne kadar komik ya.
Kanka bu nasıl map?
Arap.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum Arap o senin değil.
Aşağıda gibi geziyor lan.
Nereye geldik?
Oğlum alt katta mı? Üst kata gelsene lan.
Aa birisi buldu amına koyayım.
Kim buldun lan yanlışlıkla bir şey amına?
Arap sen mi buldun lan? Arap buldu.
Ya yanlışlıkla bir şey.
Arap parşömen.
Bandı koyacak, bandı koyacak. Yatak odasını bulsanıza.
Tabii efendim.
Kanka nereye gideceğiz ama yatak alt kat.
BEKOZ bizi korkutma ama.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Doğukan neredesin?
Oğlum sizin sesleri biraz kısmam lazım ya. Çok çıkıyor.
Gidin lan buradan, gidin lan buradan, gidin evimden.
Siktir git.
Şu.
Tamam,
Oğlum nasıl kısacağım lan? Sizin sesleri nasıl kısacağım?
Kısılıyor ki oğlum. Ben baktım.
Arap neredesin? Arap neredesin?
Buradayım.
Buraya yatak odası değil gibi kanka ya. Yatak yok ama.
Allah Allah. Kanka yatak odası bence üst kattadır bu arada. Benim böyle evim olsa ben üst katta yaparım yatak odasını.
Üst kata nereden çıkacağız ki?
Merdivenden.
Gelinin günlüğü burada. Allah Allah. Gelinle mi uğraşacağız biz ya şimdi? Siktir alt kocana git ama. <laughs> Aa buraya yatak odası bura.
Nerede?
Yatak odası burası değil mi?
Altta mı üstte mi yarra?
Beko'yla biz bulduk. Oynatıcı. Arap gel lan buraya, sen koyacak sende o.
Arap.
Koyacağım amına.
Neredesin? Neredesin? Ha, burada bir
Ana
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Neredesiniz oğlum?
Arap buldum, Arap buldum, Arap buldum. Oğlum Arap yanında. Sen neredesin amına koyayım?
Ne ben kayboldum.
Salak yemin ederim.
Hanemize hayırlı uğurlu olsun.
Heh tamam. Gelinin fantezi odası kapısını açın diyor. Nerede be? Demin birisi bulmuştu onu.
Arap bulmuştu Arap.
Ben bir kadın hak edecek ne yaptım diye defalarca kendime sordum.
Aa gelin fantezi odasını buldum lan.
Aa açtın. Aha. Gelinin kişisel eşyaları bul. Ayna, günlük, ya.
Abi mektup buradaydı, mektup burada. Mektup burada.
Ayna da burada. Beko ayna da. Gelinin günlüğünü de buldum. Yapmak için her gece çılgı uyamaya çalışıyorum.
Sikerim.
Aa, bir şey oldu.
Ne oluyor lan?
Kim lan bu?
Oğlum.
Bir şey oluyor orospu çocuğu yukarıda.
Ses ne amına koyayım?
Sikiyor.
Aynayı da
Emrah koş.
Ananı sikiyorlar.
<laughs> Kolye ile. Aha, Kolye kaldı, kolye.
buldum. Kolye şeydeydi. Altta altta. Ya kim koşuyor?
Baba.
Ananı sikerim.
Oğlum birisi koşuyor, bu ne?
Harbi biri koşuyor.
Şey olmasın lan. Nereye gittiniz oğlum? Tek başıma kaldım lan.
Koşuyor şu an.
Hay anasını.
Aa bana inatladı amına.
Aa burada bak.
<laughs> Oğlum sıkma sıkma, mal mısın?
Hüseyin Aktepe.
Bekir'i kurtardım. Ama Bekir'i kurtardım.
Kanka bana atlıyor ya.
Manyak mısın lan sen?
Evet manyak.
Sanki şey sıkıyorsun amına. Sanki şeye sıkıyorsun.
Lan onun bu. Kanka neyim ses mes.
Ya. Aynen onun gibi atlıyor.
Ne oldu lan Berkan? Really shit. Buldum o iki tane. Really shit. Yarra.
Oğlum büyükler olan oda anahtarı burada.
Al amına koyayım ya.
Aha.
Bekoz'a atlayışını gördüm. Ben şu an sıkıyorum onu.
Yapma.
Yerleştirin, serbest bırak.
Aa bura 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 buraya buraya.
Ha yok oğlum, serbest bırak diyor burası. Vandizmos. Koy baba.
Buraya buraya.
Tamam.
Burada bir şey
Kerim.
Buldum buldum buldum.
Aferin. Ne oluyor, seslere bak, neredesin?
Yani yanınızdayım ben, gel gel.
Ha vurdum, öldürdüm lan.
Lan yavaş lan.
Arap duvara
Bak bak bak, yerde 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 oğlum, yerde lan, bak bak.
Beni niye alıyor lan bu kalkıyor?
Aa beni aldı. Aa, beni aldı yine ya.
Arap niye yerde oğlum?
Tamam üstüne işte al.
Mik bas mik. Kurtardım Arap seni, tamam.
Ya bu orospu çocuğu hep böyle çıkacak mı yanına?
Yok haber verecek ama. Nerede lan?
Gel gel gel, bura bak. Bura.
Gelin.
Tamam.
Ananı sikerim.
Beni yiyor, beni yiyor.
Oğlum beni alsanıza, ben nerede?
Gene mi çıktı ama?
Bana atlayacak
Sikerim.
Oğlum mermi sesi yakındı ya. Neredesiniz?
Arap ne bakıyorsun ama?
Lan dur dur dur.
Sürünerek geliyor. Daha da sıkıyorsun.
Orospu çocuğu bırak beni. Ananı
Lan ekran gitti tam. Kanka tavuk budu yok kanka burada.
Beni aldı.
Kadın geldi, kadın geldi.
<laughs> Oğlum beni getiriyor lan.
Aa burada burada Bekoz.
Gel lan.
Hiç hayra gidiyor gibi değiliz ama.
Gel.
Aa bu kim? Aa Berkan beni kaldırdı.
Volkan ne yapıyor lan?
Aga beni bağladı buraya. Az kalsın sikecekti beni.
Oğlum salmıyor lan, alacak illa birini.
Ananı
Kaç kaç Beko buraya geliyor ya. <laughs> Bak bir gelsene, gel Arap gel, Arap gel.
Sikerim.
Gel gel. Dur bırak. Gel.
Salak, yemin ederim gel.
Bak şimdi buraya gelecek, buraya. Heh, nerede aga lavuk?
Nerede amına koyayım, geldi ya.
Herhalde fethetti ama.
Koşuyor oğlum. <laughs> Burada Arap bak. Arap burada, Arap bak bak.
İzlesenize bir onu sadece.
Ben bebek falan uzattım da olmuyor.
Aa geldi.
Lan vur şunu.
Lan vurmak bir işe yaramıyor.
Lan beni niye vurdunuz amına koyayım?
Al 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 beni al.
Beni
Kanka bana niye sıktın lan?
Beni kurtarın lan.
Bulamıyoruz aga, şaka gibi ama.
Aa,
Yavaş yavaş.
Yapacağız o bebekleri öyle bir şey.
Oh, nerede? Bir şey.
Aa, ya ananı senin.
Aa, buldum tam. Bir vodo bebeği tamam, onu da biliyorum.
Ha, bende. Bende. Alıyorum onu.
Bulsana. Bul.
Bende şu an aldım.
Bir yerde.
Ananı sikerim.
Salak yemin ederim.
Ya senin amına koyayım, beni bırak artık orospu çocuğu. Bırak.
Valla seni ne ara aldı oğlum yine?
Karı da peşimden koşuyor amına koyayım. Oo! Ya ananı.
Gelme.
Ne kadar komik ya.
Oğlum şu kafatasını bak demin görmüştük ya kanka hadi.
Dur bir dakika. Alt kata indim. Ananı.
Hatta girişten soldaydı hemen ya. Girişte hemen sol arkadaydı ya. Aa, buldum amına koyayım ya. Şöminede yak diyor. Şömine neresi oğlum?
Ha, gel de bul şimdi.
Emine en alt kattaydı.
Bak şömineye dağılıp mı arasak yoksa şey mi?
Kanka şömine bu kattadır bu arada.
Aa, bırak beni, ananı sikerim seni. Bırak beni, bırak beni.
<laughs> Tekme at ya lan. Ya bende eşya yok ki. Eşyalar nerede ki kanka? Bende sağda eşya görünmüyor bende böyle sağda.
Yine basılmıyor bir şey.
Aha!
Ha.
Birisi
Ya o neredeydi
Ha şömineyi yak.
yaktı galiba lan.
amına koyayım ya?
Buymuş oğlum işte oğlum. Bekir oğlum dördümüzden birisi basacakmış işte ya. Ve kaseti buldum. Kaset şey değildi ya. Nerede?
Kaseti buldum. Aa buldum odayı. Yapma.
Neredesin lan? Bizi al.
Bir parfümler büyük.
Ah.
Bizi al, bizi al.
<laughs> Ağlama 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 ağlama.
Ha parşömen şey değildi. Parşömen <laughs> neredeydi?
Ben hiç görmedim bu arada.
Vur.
Oğlum mum çok yok ya. Ben çok fazla rastlamadım mum ya.
O karıyı amına koyacağım.
3-5 tane falan gördüm.
O karıyın amına koyayım.
Buldum.
Oh.
Aa.
Ritüel odası
Aha oda anahtarı.
Gelinin başındaki
anahtarı.
Oğlum aha.
çıkaracak cümle yaz diyor.
Aha en zoru kanka. Bu
Cümle yaz diyor.
Kanka bir şey çık.
Gelini baştan çıkartacak cümle yaz diyor.
Arap dur, oda anahtarı bulacağız ya.
Orospu karı.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Kanka ne oluyor, bir osuru.
Aa buldum buldum.
Buldun mu?
Aa nice. Alt mumlar vardı.
Aa eksik mum. 6 tane.
Alttan mumu yakacağız. Mumlar vardı ya. Alt katta iki tane mi üç tane mi ne vardı?
Nerede bunlar?
Kanka. Vurdum yine çıktı ya.
Vurdum vurdum vurdum. Kaç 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 kaç.
Ha.
Amın oğlu. Bekle geliyorum.
Alma alma tam. Vurdum kaçıyorum. Siksem bırakmaz mı bizi?
Oğlum sabahtan beri mum görüyorum. Şu mumu göremedim ya.
Aldım bir tane herhalde.
Ayağa kalkmasını bekledim.
Galiba alacağız envantere.
Beyler beyler ben köşeye sıkıştım.
Solda görünüyor bak.
Bana yardım etsenize. Bana gelecek bu.
Neredesin ki oğlum?
Neredesin oğlum?
Ya tamam mı? Yok. Kanka yok kanka, burada bir yere koyulmuyor ya.
Nerede bu? Aga burada bir yerde vardı az önce. O orospu beni kovaladı abi.
Aa bir dakika. Aa kapı var lan burada. Aa burada kapının içine yere yerleştirin.
Aa 1 oldu. 6-1 oldu. Bak 6-1 oldu.
Aynen.
Aynen alıp oraya yerleştireceğiz onu. Tek
Tamam tamam.
Tamam.
tek yerleştireceğiz.
Fantezi odasında kapı var diye bir tane. Oraya koyacağız.
Böyle ne yapıyorsunuz?
Oraya şuraya şuraya.
Gel gel şuraya şuraya gel. Koy. Eksik yerlere koy. Aha.
Ne oldu? Bitti mi?
Ne sinematik girdi.
Ben de girdim. İzleyelim bakalım dur.
İzleyemiyorum lan ben de donuk böyle.
Aa o ne lan?
Arap bir şey geliyor ya buraya.
Üf.
Oğlum bir şey oluyor bir şey. Ben de şu an donuk.
Bunu oğlum gerçek mi çekmişler lan bunu oyun için? Vay aman.
Çok çok iyi.
Aga ben de şu an donuk biliyor musunuz?
Oğlum o gerçek lan.
Oğlum bak jumpscare çıkacak, ben çok korkuyorum.
Oğlum gerçek çekmişler.
<laughs> Harbi helal olsun ama. 5 liralık oyun için iyi yani.
Aga ben de şey ya dondu.
Bak koşacak şimdi ha. Aha.
Gördü ha.
Oğlum oyun için gerçek çekmezsin bu. Aa kafayı yamulttu amına koyayım.
Aha.
Hareketlere bak oğlum.
Aga ben donuyum şu an.
Şimdi tamam orası götürmen lazım.
Bak ağzını ağzını açıyor. Aa yattı lan. Gel seni bir sikeyim.
Ha, siktir sana bir yara. Hadi ya bir şey yapıyorsan yap artık ya.
Aa.
Onu. Dönüp bakmasın. Dönüp bakacak.